Kutlu zaman dilimlerinin sultanı Ramazan ayı, Türkiye'de tutsak edildiğim zaman dilimi içinde bizler için bulunmaz bir hazineydi. Herkes elinde küreklerle gücü ölçüsünde çıkarmaya çalışıyordu bu hazineden. Daima bahanelerle mızmızlanan kas katı kesilmiş yüreğim ve doymak bilmeyen günahkar nefsim zindanın Ramazanlarında hizaya girmeye başlamıştı. Bu eşsiz hazinenin kıymetini bilemesem de bu davanın kahramanlarıyla aynı atmosferde olmanın mesruriyetiyle moral buluyordum. Dünyayı ellerinin tersiyle iten yiğitoğlu yiğitler bugünlerde yine bir Ramazan'ı idrak ediyorlardı. Şimdilerde kalktığım sahurların, açtığım iftarların tadı tuzu yok artık. Gönlüm gözüm hep zindandaki Ramazanlarda. Sık sık uzaklara bakarak dalıp gidiyorum. Hatimleri, teheccüdleri, gözyaşlarıyla edilen duaları hatırladıkça iç çekiyor, bir kap soğuk çorbayla başlanan iftarların lezzetini düşlüyorum. Bir yandan da bugün yediğim çeşit çeşit sıcak yemekleri, soğuk içecekleri önümde görünce de sanki günah işliyorum gibi hissediyorum. Orada Ramazan'ı dolu dolu geçiren hizmet erlerinin ruhlarının ufkuna nasıl da yürüdüklerini defalarca şahit oldum. Oruç aşığı melekleşmiş insanlar vardı oralarda. Pazartesi perşembeyi aksatmadan niyetli geçiren bu dimalar Muharrem'i, Recep'i, Şaban'ı ve Ramazan'ı iple çeker, kandil gecelerini fırsat bilir, hemen her müjdeli anı kollarlardı. Kalbin zümrüt tepelerinde gezinen bu insanları zindanın duvarları mı mahkum edecekti? Öyle ki onlar için 3 ayların yaklaşması bambaşka bir sevinç kaynağıydı. Bizler oturup malayani konulardan dem vururken oruçlaşmış bu simalar 3 aylarda neler yapacaklarını konuşur, hangi ibadetle derinleşeceklerini hesap ederlerdi. Oruçla bütünleşen bu melekuti insanların hallerini tarif etmek bana düşmez. Ben sadece kalemimin yettiği ölçüde kırık dökük cümlelerimle gördüğüm manzarayı sizlerle paylaşayım istedim. Zaman zaman gardiyanlar koğuş baskınları yapardı. Seccade olarak kullandığımız battaniyeleri, temiz çarşafları toplarlardı. Kur'an-ı Kerim okumak için arkadaşlarımın plastikten yaptığı rahleleri toplar çöpe atarlardı. İbadet araçlarımızı el uzatarak bizleri tahrik edip motivasyonumuzu bozmaya çalışsalar da başaramazlardı.
Kur'an-ı Kerim'i elinden düşürmeyen kardeşlerimiz bir köşeye çekilir, okumalarına devam ederlerdi. Bir iki hatimle yetinmeyen arkadaşlar adeta Kur'anlaşırlardı. Biz de yemek masalarını tekrar eski yerlerine koyar, akşam gelen yemekleri alır ve iftar hazırlığına başlardık. Hepimizin bir sırası vardı. Bazen salata yapar, bazen de cacık hazırlardık. Mevcut malzemeyle elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalışırdık. Maharetli bazı arkadaşlar sayesinde yenmesi zor yemekleri yenebilir hale getirirdik. Hapishane yemeklerini koyduğumuz plastik kapları sıcak suda bekletir, biraz olsun ısıtmaya çalışırdık. Zaman zaman pide gelirdi ve çocuklar gibi mutlu olurduk. Aslında ne sahur kahvaltılarının zayıf yanı ne de iftar yemeğinin soğuk olması bizim için sorundu. Çünkü şükürler olsun ömrümüzün en lezzetli, en doyurucu, en eşsiz Ramazanlarını geçiriyorduk. Şeytanı kıskandıracak iftarları, tarihin en büyük yalanlarını, kadın, çocuk, yaşlı ve hasta demeden binbir türlü eza ve cefayı bizlere çektirenlere rağmen zindandaki tek sığınağımız olan ibadetlerimiz Ramazan sayesinde çok farklı yörüngelere uzanıyordu. Vakit girdi diye seslenilince koğuşun nöbetçileri aminlerle iştirak edilen iftar duasına son verirdi. Zindandaki iftar vaktinin hissiyatı bu duayla bambaşka olurdu. İftar sofrasında vakit yaklaşırken bazen dalıp gittiğim olurdu. Yerinde duramayan düşlerimle yelken açardım pusulasız bir gemi gibi. Çocukluğumdaki anacığımın hazırladığı iftar sofraları belirirdi gözlerimin önünde. Öğrencilik yıllarımdaki yoğun Ramazan programlarının tatlı telaşı, Peygamber ocağında geçirdiğim Kur'an dolu Ramazanlarımı hatırlardım. Çocuklarımla şen şakrak yaptığım iftarlarım. Ramazan'a dair birçok anım gözümün önünde canlanırdı ki ben dahi Ramazan hatıralarımın çokluğuna inanamazdım. Lakin onca nezih günlere rağmen Medrese-i Yusufiye'deki Ramazanlarımın yerini hiçbiri tutamazdı. Belki de burası geçmişte açlık ve susuzluktan öteye gitmemiş oruçlarımla bir yüzleşme vesilesiydi. Bolca istiğfar getirmeye gayret ediyordum. Bir yönüyle de o atmosfer ruhumun bazı melekelerini harekete geçiriyor ve bazı metafizik durumların oluşmasını tetikliyordu. Veya bu sayede ruhumun şifrelerini tek tek açılıveriyordu. Nice tarifi zor duygular içindeyken kaşık sesleriyle irkilip hayallerimden uyanıyor, besmeleyle zindandaki orucumu açıveriyordum.